Onu pamuklar içinde saklasınlar. İyi ki Osimhen var desinler. Osimhen olmazsa Galatasaray takım biter. O çok çalışıyor. Kiralık bile. Aynı Icardi'nin ilk yılı gibi düşün.
Aa evet doğru. O da 2 yıl kiralıktı.
Icardi'nin ilk yılı kiralık geldi. 40 yıllık gibi Galatasaray'la oynadı. Osimhen de kiralık geldi. O da tıpkı 40 yıllık Galatasaraylı gibi oynuyor. Helal olsun adamın profesyoneline saygı duyuyorum.
Vallahi öyle.
Galatasaray'ın da bu konuda kendisine talepte bulunduğunu biliyorum. Almak istediklerini biliyorum. Nisan ayının içerisinde de Osimhen'in menajeri falan hepsi kararı verecekler.
Oo, bu çok önemli.
Evet.
Yani 65 milyon euro civarına bir rakamların çekildiği söyleniyor.
Evet. Doğru.
Galatasaray ciddi ciddi Osimhen'i almak için Nisan ayında girişimleri başlatacak.
Tabii. Bunun yatırımı var. Evet. Şu anda Galatasaray söz verdi Osimhen'e. Biz seni almak istiyoruz dedi. Bir sorun yok dedi.
O da muhtemelen oynamak istiyordur, kalırım demiştir.
Kalmak istiyor burada ama Nisan ayında bir karar verecekler.
Çünkü bayağı seviyor Galatasaray'ı. Aa bak heyecanlandırdın şimdi Galatasaray taraftarını.
Evet. Tabii canım. Söylüyorum.
Bu önemli, bu çok önemli.
Ya bununla ilgili sponsor çalışmaları da yapıldı.
Değer mi 65-70 milyon vermeye?
Hepsi.
Yoksa böyle 2-3 tane iyi yıldız
Abi 30 küsur yaşındaki adam olsa sıkıntı olur ama Osimhen, bak şimdi bir şey söylüyorum.
26 yaşında daha yani.
Bir şey söylüyorum.
Evet.
Bunu 2 sene sonra yine satma şansım var ya.
Doğru.
Yani Galatasaray takımında mutlu adam. Yani buradaki sevgi, destek, kucaklama olayı çok fazla. Dolayısıyla Osimhen de bu ülkede olmaktan dolayı mutlu, Galatasaray'da olmaktan dolayı mutlu. Ama Galatasaray sadece Osimhen değil, biraz daha etrafını güçlendirmesi lazım kanat açısından.
Heh, onu diyecektim işte. İlk sorumun sebebi oydu yani. Kanatlar doğru düzgün çalışmıyor. Hani 10 numara desteği yok. Yani hep Osimhen mi atacak?
Icardi'nin geleceği kesin olsa düşünürsün. Ama Icardi 32 yaşında olacak. 26 yaşındaki bir oyuncudan söz ediyorsun. 26 yaşındaki 6 yaş var. Bir de atletik oyuncu bu. Onun yaşı daha devam eder bu işte Galatasaray'da. Ve bu senin mesela Zaniolo'yu aldın, faydalandın. Bir anda kiralamaya başladın. Parasını çıkardığın gibi sezon sonunda biliyorsun Fiorentina galiba onun da tapusunu alacak Galatasaray'dan, kâra geçecek. Böyle transfer yapmaya can kurban. Ama öbür türlü sokağa atılan, Jakobs gibi sokağa atılan para, Jelert gibi sokağa atılan paralara da benim itirazım var.
Sorma ya. Evet.
Bu transferleri kim yapıyorsa yapmasınlar. Bu çarşıdan ne donadı pazı, ne donadı pırasa almaya benzemiyor bu.
Aslında tabii 3-5 bin liralık şeyler değil bunlar. Yani çok parası gitti Galatasaray'ın. Bir de baktığın zaman Okan Buruk'a gelen oyuncuların artık son dönemde performanslarının yükselmediğini, değerlerinin ve performanslarının düştüğünü görüyoruz. Bu artık net bir tablo yani. Şimdi çıkarsam buraya 15 tane isim sayarım sana.
Gittiğin yerlere bakar mısın? Senin politikan da değişti. Nereden aldın Icardi'yi? PSG'den aldın.
Paris Saint-Germain,
Nereden aldın Osimhen'i?
Napoli.
Napoli'den aldın. Şampiyon olmuş takım, şampiyon yapmış bir santrfor aldın.
PSG'nin önemli golcülerini, bugün dünya standartı önemli bir golcülerini aldı. Ya Galatasaray seviyeyi nereye getirdi? Polonya seviyesine getirdi, Macar seviyesine getirdi. Szoboszlai'yi alacaksan sorun yok. Salah'ı alacaksan sorun var. Yani şimdi Frankowski alıyorsun, tamam sağ bek olarak 29 yaşında.
Evet.
Ama sen oraya Mariano'yu alırsan, Brezilyalı, değil mi? Eboue gibi bir yıldızı alıyorsan, benim
Evet, biraz profiller düştü ama rakamlar düşmedi.
tabii rakamlar düşmüyor.
<laughs> Rakamlar hep yüksek.
Kabul ediyorum. Ama rakamlar artık bu altlar, bu liglerdeki bu tür oyuncuların rakamları bu. Yani sen her futbolcu 30 milyon, 40 milyon euro veremezsin. Böyle bir rakam yok. Onun için bir tane asetin olur, o da Osimhen olur. Osimhen seni kurtarıyorsa böyle bir oyuncuya parayı vereceksin, gözünü kırpmayacaksın yani.
Vallahi önemli bir sürpriz oldu, manşet oldu bu programda. Bence Galatasaraylılar da bayağı keyiflenmiştir, heyecanlanmıştır.
Evet.
Var mı eklemek istediğin Levent abi?
Şu bir gerçek, Okan Buruk'la ilgili çok fazla eleştiri yapılıyor. Sonuçta Okan Buruk doğrudur. Takımda bir sıkıntı vardır fiziksel olarak. Okan Buruk da, ha şunu söyleyeceğim eklemek olarak, Okan Buruk sanki biraz Mourinho'nun uydusuna girdi. Üçlü denemeleri, bazı oyuncuları sık sık denemeleri falan. Sara'yı Alanya'da sağ açık olarak denemesi bence akıl tutulması diye düşünüyorum. Okan Buruk ve Galatasaray'ın fabrika ayarlarına geri dönmesi lazım. Torreira Sara ikilisi olur, Morato'yla Lemina gibi oyuncular hamle oyuncuları olmalıdır. Galatasaray'ın sağ açığı Yunus, sol açığı Barış'tır. Şallay da hamle oyuncusudur. Santrfor Osimhen arkasında son haftalarda Mertens gibi bir tecrübeye ihtiyacı var.
Evet.
O yüzden Okan Buruk
Yani çok maceraya girmemek lazım diyorsun.
Galatasaray'da yüzler gülüyor. Bugün Rams Park'ta açıklamalar yapan Dursun Özbek, Kemerburgaz tesislerinin son durumunu değerlendirirken Jose Mourinho hakkında da çarpıcı açıklamalar yaptı. Mourinho üzerinden Fenerbahçe'ye de gönderme yapan başkan, adam tüm Türkiye'yi dünyaya rezil ediyor ama onlar bir şampiyonluk için Mourinho'nun arkasında duruyorlar ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın daha da iyi günlere gideceğini belirten Özbek, Kemerburgaz projesinin yanı sıra Riva ve Florya projelerinin de satışlarının başladığını, minimum 750 milyon euro gelir beklediklerini ve bu parayla da Bankalar Birliği anlaşmasından çıkacaklarını ifade etti. Öte yandan Antalyaspor maçı için hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da Okan Buruk eski sisteme yani üçlü defansa dönmeyi planlıyor. Okan Buruk'un üçlüye dönmesiyle birlikte eski orta saha üçlüsü olan Sara Torreira ve Mertens üçlüsüne de dönmesi kesin gözüyle bakılıyor. Lemina'nın gelmesiyle birlikte orta sahada oluşan uyumsuzluk kamuoyunun da dikkatini çekmiş durumda. Galatasaray'da bir diğer gelişmede Osimhen'in bonservisinin alınma konusu oldu. Bugün Ali Sami Yen'de yapılan kongrede yöneticilerden de gelen istekler dikkat çekti. Bir Galatasaray üyesi Osimhen için taraftarlarla birlikte para toplama kampanyası başlatmayı önerdi. Farklı haber sitelerine göre ise Galatasaray Osimhen'in bonservisi için kaynağı çoktan buldu.